Esra, sana bir şey soracağım. Çaktırmadan bir Gaye'ye baksana.
Buradan havaalanına ne kadar tutar?
50 lira falan yazar abicim.
Bir valizde ne kadar olur?
Valiz ücretsiz.
Hadi sen bunu havaalanına götür. Ben arkadan metro ile geleyim.
Ben senin gibi adamları mahallede bakkala yolluyorum. Hadi bakalım.
İyi, ben de o bakkala gider hesabını kapatırım.
Abi İstanbul Ankara arası ne kadar sürüyor?
Bir saniye.
Yakınmış ne amına koyayım?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Sanıyorum bir ilişkiden hüzünle ayrıldınız. Sorabilir miyim ne kadar süreli bir
Kalk ayağa.
Bir saat.
İnşallah ödemeyi aldım.
Benim anneannem çocuk gelişimci hayatım. Yani senden daha çok biliyordur.
Sizi geliştirememiş o ayrı da.
Bark. Clothes smelling like trees, digging my earth.
Yememen lazımdı.
Niye, ne oldu? Bir şey mi var içinde?
Bitti. Ben nezaketen sormuşum.
Nasılsınız fakirler diye hatta başlamak istiyordum programa. İyi misiniz fakirler?
Doktor bey, ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorum? Göt.
Seni ikiz kardeşin Halil'le çok karıştırıyorlar mı?
Ben zaten hani...
WhatsApp'ta o kadar yazıyorum, beni takmıyorsun. Şu saati bile takıyorsun, beni takmıyorsun ya.
Oha, kız saati kıskandı.
Hayatım ben şunun köpüğünü sevmiyorum, alsana ya.
Çöpünü.
Bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist ein
Geldiniz çocuklar.
HB Bey baba.
HB mi? HB ne kızım?
Hoş bulduk demek baba. Kısaltma kullanıyorlar.
Ha iyi iyi. OÇ. Ha? Oturun, çekinmeyin manası.
Yok abi, bütün karılarla konuşuyor. Fake hesap olsa bile konuşuyor. Karı olsun yeter.
Kardeşim mont 10 numaraymış. Nereden aldın?
Abla.
Kaça aldın?
Ya. Buna para verir miyim?
Mezun tayfa.
Mezun tayfa. Gidici tayfa.
Sokucu tayfa. Pardon hocam.
Sana çizme aldım. Sen bana ne aldın?
Ben de sana hediye mi alacağım aşkım?
Alacağım tabii. Almayacağım mı? Almadın mı? İnanmıyorum sana.
Ben sana hediyeni... Bak, gibi.
Baltimore, İzmir, Ghostface Killah, Barbekü Grill ya.
Devletten ne istiyorsun?
Devletten ben evvela bir karı isteyeyim, sonra da bana biraz para lazım.
Hem zirvede hem diplerde kaderim.
Body with a perfect smile.
Kanka bu arada senin boyun kaçtı ya, hiç konuşamadık.
1.47 boyundayım kanka ya.
Gerçekten mi kanka? Bir kalksana bakayım ya, çok merak ettim şu an. Kalksana abi, niye kalkmıyorsun ayağa?
Manyağa bak, ben sana ne bakacağım be? Şu tipe bak. Hadi bir yürü git.
La ben zaten sana ne bakacağım la? Sokak lambası gibisin. Kime yandığın belli değil la.
Devletten ne istiyorsun?
Devletten ben evvela bir karı isteyeyim, sonra da bana biraz para lazım.
Herkes vara gider ben sana, herkes offside'a düşer ben sana, herkes ceza sahasına girer ben.
Bir fikir ama olmaz. Oraya da Kültür Turizm Bakanlığı bakıyor. Orası sit alanı.
Sitten olmaz diyor yani.
Sevgilim, bak sana ne aldım. Sevgililer günün kutlu olsun. Nice birlikte senelere inşallah. Sana değil, çık oradan. Gerçek sahibi.
Alın bakalım.
Sağ ol karıcığım. Bak ne ettiniz de geldiniz. Yengeniz en güzel yemeğini yapmış bugün bize.
Aşkım tuz uzatır mısın?
Aslan oğlum kızları da almış yanına, biri esmer birisi aynı babasının genç.
Neden kaptan, hani evlenecektik?
Gelini alıyoruz. Promosyon olarak bunu veriyorlar.
Baldız.
Baldız mı? Yok.
Ben de seni sevmiyorum.
Peki.